İskilipli Alimler Müzesi'ne geldik. İskilip'te yetişmiş ünlü alimler, yazarlar, şairler, devlet ve siyaset adamları, büyük insanların bal mumu heykellerini göreceğiz. Evet, Cengiz Bey Alimler Müzesi'nin sorumlusu kendisi. Bize gezdirecek.
Hoş geldiniz.
Merhaba Cengiz Bey. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Çok şükür. Buyurun.
Alimlerin kısaca hikayelerini anlatıldığı bal mumlarıyla süslenmiş büyük bir Alimler Müzesi'ndesiniz. Türkiye'de ilk ve tek bu müze. Ayrıca İskilip'te bıraktığı eserleriyle birlikte mesela Şeyh Asi Hazretleri'nin oğlu Ebu Suud Efendi tarafından yapılan türbelerin resimleri, Akşemseddin Hazretleri'nin oğlu Nuri'den yapmış olduğu eserlerden birkaçının resimleri, İskilip'in ünlü sanatçılarının yine resimleriyle birlikte İskilip resimleri. Ayrıca etnografik ürünleri sergisi de var. İskilip'te kullanmış olduğu eşyaların etnografik ürünler sergisi var burada.
Burada.
Evet.
Ne zaman açıldı burası?
Burası 2012 yılında açıldı. Etnografya Müzesi olarak açıldı. 2017 Nisan ayında da burası Alimler Müzesi'ne dönüştürüldü.
Basından gördüğümüz kadarıyla bayağı da ilgi görüyor burası.
Evet, burası ilgi görüyor.
Ulusal basın, yerel basın geldi burayı çekti herhalde.
Evet.
Halkın ilgisi nasıl?
Halkın ilgisi haddinden fazla yoğun.
Peki buradaki ziyaretlerde bir ücret söz konusu mu?
Değil, ücret.
Teşekkür ederim. Şimdi siz bize rehber olacaksınız.
Tabii ki buyurun.
Buyurun arkadaşlar.
Ürünlerinden çıkrık ve kirmanlarımız karşılıyor. Büyük ip fabrikası olarak nitelendirilen çıkrığımız hala gündelik yaşamda kullanılıyor. O çektiğiniz tokmaklı kanı ise erkek çocukların oyuncağı, bir nesile ışık tutmuş bir oyuncaktır. Ki özelliği de şöyle anlatılır. Erkek çocukların fazla uzaklaşamaması için. Bu çevirdiğinizde ses bayağı bir yankılı çıkıyor.
Evet. Peki bu hala üretiliyor mu?
Tabii ki Sallerbaşı'nda gittiğinizde bütün dükkanlarda bulabilirsiniz.
Aa, ya bu şey İskilip'e has bir oyuncak öyle mi?
Evet, İskilip has bir oyuncak.
Çok güzel.
Tersine dönmez. Ön tarafa çevirirseniz buradaki ip kuvvetsizdir. Kuvvetsiz olmasının nedeni fazla çocuk uzağa gidemesin. Uzağa gidemesin ki yanımıza tekrar gelsin.
Evet.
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 Burası delik yivlidir, keskindir. Çocuğun kaçırılma olayının önüne geçmek için bıçakla burası deliniyor. İp de böyle kuvvetsiz kötü bir ip kullanılıp tekrardan çocuk yanına ipi kopartıp annesinin yanına gitsin amaçlanıyor.
Evet.
Bu işi yapan ustalar.
Evet. Şöyle ki Abdülbaki Efendi İskilip'teki eğitimini tamamlayıp kendisini medrese eğitimini tamamlamak üzere kendi Ebu Suud Efendi'nin ve büyük alimlerin yer aldığı İstanbul'a medrese eğitimini tamamlamaya gidiyor.
Aslında
Yüksek eğitimini tamamlamak için İstanbul'a gidiyor. Ebu Suud Efendi'nin ve birkaç alimin bulunduğu müderrisler grubundan dersler alıyor ve kendini medrese ilminde bayağı bir geliştiriyor. Daha sonrasında kendi memleketi olan İskilip'e dönüş yapıyor ve dönüş yaptığı sırada Kastamonu'daki sancaklarda bulunan şu anki Hacı Karani Mezarlığı'nın bulunduğu alanda bir medrese çalışmasına başlamış. 1500'lerden 1923 yılına kadar da devam etmesine vesile olacak medresenin temeli atılmıştır. Hocası öldükten sonra oradaki şeyhlik makamına gidiyor. Oradaki görevini yürütürken kendi memleketine bir özlemle, bir hasretle gelip bir hasret gidereyim diyerekten buraya geliyor, hastalanıyor, vefat ediyor. Dönemin ünlü alimlerinden Ebu Suud Efendi'nin amcasının oğlu Kanuni Sultan Süleyman'ın askeri yargıtay başkanı, yani o zamanki deyim itibariyle Kazaskeri Molla Cafer Çelebi'deyiz. Molla Cafer Çelebi Kanuni Sultan Süleyman'a askeri yargıtay başkanlığı yapmış ve önemli hizmetleriyle bir Osmanlı İmparatorluğu'nun parlak dönemine ışık tutmuş büyük bir büyük alimimizdir. Kendisi İskilip'teki büyük hizmetlere dokunmuş, İskilip'teki yeni cami medresesinin kurulmasına ve yanındaki cami medresesi olarak yeni caminin kurulmasına vesile olmuş bir zatımızdır. Şeyhülislam Sunullah Efendi'nin odasındayız.
Az soralım.
Şeyhülislam Sunullah Efendi İskilip'e ve İskilipli'ye büyük hizmetlere dokunmuş. Dönemin 17. yüzyılda Şeyhülislam makamına nail olmuş bir büyük alimimiz, bir büyük bilim insanı, bir büyük profesörümüzdür. Görevini 10 numara 4 dörtlük yaparken devlet adamları tarafından sen yanlış yapıyorsun, bizim dediğimiz gibi yapman lazım diyerekten 4 kez görevinden uzaklaştırılmış. Ve de aynı göreve 4 kez nail oluyor. 4 kez görev tevdi ediliyor. Ebu Suud Efendi'nin babası Şeyh Hafız Hazretleri'nin odasındayız. Ki Ebu Suud Efendi'nin yetişmesine büyük bir hizmetlere dokunmuş. Ayrı zamanda kendisinin ilminin nereden geldiğini araştırmaya girdiğimiz zaman ünlü matematikçi ve astronom Ali Kuşçu'nun yeğeni ve damadıdır. Akşemseddin'in talebelerinden İbrahim Tennuri'den dersler alarak kendisini geliştirmiş bir büyük alimimizdir kendisi. İskilip'teki medreseler de şu anki Şeyh Hafsi Camii civarındaki bulunan medreseler 1923 yılına kadar Ebu Suud Efendi'nin vesilesiyle kurulan işanları, kervansarayları ve yollar, köprüler vasıtasıyla İskilip bir büyük kent haline gelişiyor. Çakmakdili Hazretleri, Şeyh Muslihiddin Attar Hazretleri, Akşemseddin Hazretleri'nin yetiştirmiş olduğu 5 önemli zattan büyük hizmetlere dokunmuş hocasının verdiği derslerle birlikte İskilip'te hem kurra ve hafız yetiştirme geleneğinin temelini atıyor hem de tıp ilmiyle uğraştığı için eczacılık ve aktarlık mesleğini de insanlara ulaştırıp kendisine İskilip'e adamış bir alimimizdir.
İskilipli Alimler odamızdaki Atıf hocamızın 2009 yılı, 2005 yılıyla 2007 yılları arasında İskilip'e getirilme hikayesinde Profesör Doktor Mehmet Sılay hocamızın büyük katkıları var. İskilipli Atıf hocanın kabrini Ankara Mamak Kimsesizler Mezarlığı'ndan buluyor. Atıf Hoca'yı kendi memleketi olan İskilip'e getiriliyor. Alemi kabullenmek, alemi kabullenmektir. Verdiği eğitimle kendini ispatlamış ve kendini, değerlerini İskilip'e büyük katkıda bulunmuş bir büyük alimimizdir. Yetiştirdiği alimleri itibariyle İskilip'te büyük bir medresenin, büyük bir şifahanenin, büyük bir tıbbiyenin kurulmasına vesile olmuş bir zatımız. İstanbul'un fethinin ilk haftalarında buradan göç eylemiş, 7 oğlunun 6'sını buradan götürüyor, 6. oğlu Nurulhuda Hazretlerini burada bırakıyor. Eğitimin ve ocağın devam etmesi için İskilip'te kalan bir oğul. İstanbul'un seferine katılmaya müritleriyle birlikte hareket ediyor. İstanbul'u fethettikten sonrasında zaten de Bolu Göynük'e yerleştiği biliyoruz. Kabri Bolu Göynük'tedir kendisi. İskilipli Ebu Suud Efendi'nin odasındayız ki önemli Şeyhülislam Ebu Suud Efendi devlete ve Kanuni Sultan Süleyman'a 22 yıl, toplamda 46 yıl devlete hizmete dokunmuş bir büyük alimimizdir. Şeyhülislamlık görevinde oğlu 2. Selim'e de hizmetler etmiş ve verdiği fetvalarıyla döneme ışık tutmuş bir büyük alimimizdir. İskilip'e de medreseleriyle, şifahaneleriyle, yaptırdığı camileriyle, kervansaraylarıyla büyük hizmetlere dokunmuş, İskilip'in gelişmesinde önemli katkılarına bulunan bir alimimizdir. İskilipli bir diğer alimimiz Ali Kuşçu'nun odasındayız. Ali Kuşçu İskilip'e büyük hizmetlere dokunmuş ve İskilipli'nin eğitim yuvalarından birisi olacak Yavsi Medresesi'nin kurulmasındaki büyük zatımız Şeyh Yavsi Hazretleri'nin yetişmesinde vesile olan bir büyük profesördür. Ayrıca İstanbul'da kurulan Sahn-ı Sema'nın baş müderrisliği görevine nail olmuş ve kendini geliştirdiği eğitimleriyle, yazmış olduğu eserleriyle Fatih Sultan Mehmet Han'ın övgüsüne nail olmuş bir büyük alimimizdir kendisi. İskilip dolma tablomuz pandemi süresinden öncesinde 14 kişi buna rahat oturuyordu. Kültürü ve tarımıyla da meşhur olan bir ilçeyiz. İskilip'te ilk çobanlar kendi aralarında ertesi gün için hazırladığı yemeği halk arasında yayılmaya başlayınca İskilip kendi kültürüne yayılıyor. Yani İskilip halkı arasında, halk arasında yayılıyor. Daha sonrasında bu dolma geleneği İskilip'teki Redif Kışlası tabur komutanının sayesinde sefere giden askere yemek hazırlatılması bakımından sefer yemeği olarak kalıyor.
İskilip dolması böyle mi ortaya çıkıyor?
Sefer, evet, askere sefere giderken hazırlanan bir yemek çeşididir ki asker bununla tok durduğu söyleniyor. Afrin harekatında Kilis'e gittik. 41 kazan, 41 kere maşallah dedik. Afrin'i aldık çıktık, dolmamızı da yedirdik. İskilipler tarafından üretilmiş ilk düdüklü tencereyle yapılıyor. Düdüğü nerede? Göster abi.
Ha.
Evet.
Delikli tencere. Kenarlarına kapatılan hamurla birlikte buradan sadece buharın çıkması sağlanıyor. 150 kişiliktir bu kazan. 20 ile 25 kilo arasında et atılır ki dana etidir. Sacağını kapattıktan sonrasında içine bir tane soğanı ikiye keser, öylece atarız. Karabiber attıktan sonrasında etin seviyesince su doldurulur. Suyun buharıyla da üzerindeki pirinç sıcak duracak ve pişmesi sağlanacak. Dua ediliyor. Taşı alıyor, kalkmıyor. Kazan kapağı kalkar mı? İlla ki buranın dolması lazım ki düğün sahibi olarak siz orayı dolduruyorsunuz. Ondan sonra bu kazanın kapağı kalkıyor.
O zaman hafifliği diyorsun.
Tabii ki.
<laughs>
Alimler Müzesi'ni gezdik. Çok etkilendik. Tabii Cengiz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok emeği geçti.
Rica ederim.
Anlatışı o kadar güzel ki insanı ta o tarihin yaşandığı anlara gidiyorsunuz, zamanlara gidiyorsunuz. Ağzına sağlık diyorum. Teşekkür ediyoruz Cengiz Bey'e.
Ben teşekkür ederim hocam.
Cengiz Bey gerçekten İskilip kültürünü iyi bilen, çok iyi bilen, eski Türk kültürünü iyi bilen bir insan. Ondan bu müzeyi dinlemek bize ayrıca bir kültür birikimi sağladı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar öncelikle Cengiz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Biz daha önce geldik. İskilip hem tarih bakımından hem doğa bakımından çok çok zengin bir şehrimiz. Defalarca da gelseniz bu güzelliği görmekten sıkılmazsınız. İskilip'e gelmenizi mutlaka tavsiye ediyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Hem tarih, hem medeniyet, hem kültür, hem doğa hepsi burada. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Hayırlı günler.